Okay, let's go.
Ya bunu yapma işte. Bunu yapma işte ya.
Niye böyle yapıyor bu çocuk ya?
Şut çekmeyi mi bilmiyorsun oğlum sen ya?
KarmaKardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Atletico Madrid maçının tepki videosunu çekiyoruz.
Takım ne kadar kötü durumda olsa da, hoş şeyler yaşamamış olsak da, yönetimden memnun olmasak da bugün her şeyi bir köşeye bırakıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir futbol oynamayı bekliyoruz. Çünkü boğulacaksak da büyük denize boğulacağız. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin takımıdır.
İnşallah bugün gerçekten şöyle çok heyecanlı ve bizim bol gol attığımız böyle çok heyecanlı bir maç izleriz diyoruz.
Yüzümüzün güleceği.
Hepinize keyifli seyirler diliyoruz.
Yani 2-1 alırız diye umut ediyorum ama takım çok kötü şey veriyor.
Abdülkerim yükseklik kazandı. Lemina indirdi. Şimdi Torreira hamle yaptı. Yunus orada. Torreira, Yunus.
Genel olarak bakınca kötü vibe aldığım için.
Atletico Abdülkerim önde karşıladı. Topu bir kez daha
Evet.
Ama keşke 2-1 kazansak.
kazanıyoruz. Victor Osimhen kontrol etti.
Ay evet, Osimhen'e kavuştuk var.
Osimhen iyi ki geldi bu arada. Osimhen'i çok özledik
<laughs>
Yakın oyun devam etti.
gerçekten.
Osimhen'siz hayat çok zor.
Alexander Sörloth.
Onu bize veren Allah için şükürler olsun.
Top Atletico Madrid'deyken muazzam
<laughs> Sizce ne olur?
Ya ben tabii ki böyle çağırmak istemiyorum ama yenileceğiz gözüyle bakıyorum.
bir uğultu var. Barış Alper'in baskısı Giuliano. Giuliano şimdi Barrios o bölgede.
Ama inşallah yanılırım, böyle mor solurum da yeneriz.
Lemina kendisini karşıladı. Ceza alanı içi top.
Aa, aklım çıktı.
Oha!
Yana ağlar.
Julian
Ben
Julian Alvarez'den Davinson Sanchez'in alması gereken bir intikam var ama sarı kart sınırında.
Alvarez'le etkili geldi Atletico Madrid. Diego Simeone 15 yıldır takımın başında.
İnşallah gaza gelip faul yapmaz. Yaparsa Manchester City maçında Davinson yok.
Barcelona ve Real Madrid bir süredir 9'a tek Yunus direkin
Yerli Griezmann!
Yerli Griezmann!
yerden çevirdi Osimhen.
Osi! Osi!
Çaprazda Victor Osimhen.
Ay!
Lemina kale.
Oo!
Lemina.
İşte görünce vurun ya.
Allah'ım çok güzel.
10 nokta kaldı top.
İnşallah Selena'nın dediği gibi aramayız bunları ya Rabbim.
Bir kafa
Ah be, yiyerek başladık.
Oo, yedik.
Giuliano.
Bu kadar erken yemememiz gerekiyordu.
4. dakika.
Çok erken yedik.
Giuliano Simeone.
Ya benim en korktuğum, çekindiğim takım Liverpool'du. Ona bile çok daha fazla, çok güzel direndik. 4. dakikada gol yemek olmadı.
Victor Osimhen. Osimhen ceza alanı içi. Leroy Sané.
Nereden çıktı geldi o sana oraya?
Leroy Sané yerden çevirdi Sané.
Ah! Az daha öne doğru olsaydı ya.
Bardakçı.
Bardakçı be.
Osimhen.
Oo, Osimhen'e faul var.
Victor Osimhen. Top.
Nothing. Nothing.
Allah'ım.
Hamle yaptı. Kalabalık arasında Torreira. Julian Alvarez'e bırakmadı.
Of.
Şimdi karşı atak şansı bulabiliriz. Barış Alper.
Hızlı çık, hızlı çık. Barış sen çıkarsın.
Çık Barış hadi.
Hadi benim trenim hadi. Hadi sarı trenim hadi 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 hadi.
Haydi ver pasını.
Üzerine.
İçeri ver artık be Barış be.
Geç kaldı Selen.
Penaltı almak için yaptı.
Geldi Barış Alper mücadele ortayı yaptı. Osimhen'e doğru korner.
Ah!
Hancko ve korner. Şimdi kazandı Yunus Akgün.
Yürü oğlum.
Yunus Akgün kaleye baktı şöyle.
Bir şey yap Yunus.
Yunus Akgün kalabalık arasından çıkamadı.
Ya işte uzatma Yunus'cum.
Baskı uzattı bu bölümde.
Vursaydın ya, önüm boştu.
Torreira sol kanada dönmek istedi.
Çok yanlış oldu.
Koke.
Galibiyet de gelse çok umudum yok da öyle bir şey de olsa yönetime ve Okan Buruk'a bakış açım asla değişmeyecek.
Şalay bir kez daha Leroy Sané'yi düşündü Ruceri. Mücadelesi Victor Osimhen.
Osimhen be!
Victor Osimhen pas Leroy Sané.
Gel işine.
Top açıldı, Eren'e geldi. Eren kaleye baktı, vurdu.
Eren'e gelmese daha vurabilecek birine gelse keşke orada.
Sekti top taca çıktı. Alper.
Şöyle bir sıkıntı var. Atletico 1-0 takımı olduğu için öne geçince hemen otobüs çekiyorlar.
Abdülkerim. Lemina.
Atletico genelde.
8.
Ama Atletico çok güzel paylaşımlar yaptı maçtan önce ya.
dakika. 1-0'lık Atletico Madrid üstünlüğü devam ediyor.
Ne gibi?
Galatasaray ve Atletico Madrid'de ortak oynamış futbolcuları falan paylaştılar böyle. Hatta birinde biraz korktu.
Ha, Torreira'yı paylaşmışlar böyle kocaman.
Ruggeri.
Altındaki açıklamada İspanyolca olunca bayağı korktum.
<laughs> Ciddi sandı.
Bir kez daha Ruggeri.
Ya.
Oynadı şimdi Şalay. Şalay içeri çek.
Yes be!
İyi ki de o tarafa gitmiş yalnız. <laughs>
Şalay oynadı içeri.
Şalay manyak ne yap? Çok zekasını kullandı Şalay.
Ne oldu lan? Dur kim? Llorente kendi
Llorente kendi kalesine.
Kendi kalesine atmış.
kalesinde harika. O atmasa zaten arkadaki adamımız
Bir kere yüreği
Dur bakayım.
atıyordu.
kalabalığına Leroy Sané.
Baktı içeride ulaştırabileceği biri yok.
Ruggeri'yi işte böyle geçti.
Çok feci aklın.
Ardından pasını verdi.
Bak.
İyi bindirme.
Of.
Şalay'dan.
Gol olmuyormuş ya normalde. Boşmuş arkası.
Llorente.
<laughs> Llorente teşekkür ederiz.
Leroy Sané kendisini çok iyi gördü.
Madrid'e gol, Cimbom gol, Cimbom gol.
Çok stratejik iki maç oynayacağız.
Bizim için Madrid'e de gol. Cimbom gol, Cimbom gol.
Takımın
Durdurabilirler mi Galatasaray'ı? Alevler içinde yakar statları. Tanır tüm Avrupa bu muhteşem taraftarı. Cimbom bom bom sensiz yaşamak çok zor inan. Bir tek seni sevdim, gerisi harbiden yalan. La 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 la. Saldır Galatasaray.
kaldı.
La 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 la. Saldır Galatasaray. <laughs>
Aa!
Jan Oblak çıkarttı o kalabalıktan topu.
Çok riskli bir hareket değil mi kalecinin o şekilde çıkması?
Tabii canım. Bir de önün doluyken.
Evet.
Bir de Osimhen gibi bir timsah beklerken.
Benim bildiğim kadarıyla <laughs> Oblak şey değildi, libero kaleci değil, değil mi?
Kullanılıyor. Şalay. Bir kez daha
Adam yürüyor, pres yok ya.
Yok penaltı. Kalk, yok.
Bravo Abner.
Oha!
Yuh.
Osman yıkılmıyormuş diye böyle gitmenin alemi ne?
Yani ah kartı yedi.
Sarıyı da yedi.
Ama hak etti.
Sen hayırdır lan?
Aa, şerefsize bak.
Sen kimsin oğlum?
Orospu.
Victor vurmuştu Leroy Sané. Leroy Sané kalesinde.
Çok güzel çıkardın.
Yunus Akgün.
Huu, huu,
Yunus'un pası Barış Alper'e.
Barış Alper ve birebir.
Oh.
Oo.
Barış Alper gitti üzerine. Destekte Milan'dan.
Oo.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper.
Wow! Aa!
Ay, sana şimdi kızsam bir türlü.
İleride epey bir kalabalık kaldı. Yok.
Yeah!
Yerinde.
Abi ne güzel şey etti.
Eren yetişti oraya. Osimhen indirme çabası.
Aa, vuramadı, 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 vuramadı.
Hadi, hadi.
Hatamız devam etti. Oblak'ta kaldı. Son.
Ay.
Oo! Helal olsun.
Çıktı be.
O kadar güzel ki.
Sanchez.
Herkes girdi diye izledi onu.
Eroland Şalay. Rahat bir şut imkanı. Sané gidiyor.
Vur oğlum.
Pasını da verdi Yunus Akgün.
Faul.
Yunus Akgün Sané yerde oyun devam etti. Yunus sıyrıldı, içeri çevirdi.
Aa, Barış!
Oğlum ya.
Ya bunu yapma işte!
Yine mi ya?
Bunu yapma işte ya!
Yine mi ya?
Etkili geldik. 45.
Niye böyle yapıyor bu çocuk ya?
dakikada.
Şut çekmeyi mi bilmiyorsun oğlum sen ya?
Ta nereye gönderiyor ya?
Barış Alper Yılmaz.
Şurada avantaja bıraktı hakem bir de.
İkinci yarısından hata şekillendirdi.
Bak.
Mis gibi pozisyon ya.
Yunus çok iyi buldu Barış Alper'i.
At ya.
Neden, neden, neden? Neden Arşu alaya çıkarırsın şu topu ya? Kaç kere yapacaksın oğlum bunu ya? Bundan sonra arayacağız biz pozisyonları ya. Oynadığın Atletico Madrid ya.
Daraya girdi ve ilk yarı sona erdi.
Şahane. Yani şöyle ilk yarı için şunu diyebilirim. Hiç kötü bir tablo vermedi Galatasaray bana.
Evet. Ve maçın tekrar 1-1 olması da bizim gözümüzde yani 0-0 çıkarabiliriz.
Tabii canım orası öyle. Bu şekilde oynanırsa ve Barış Alper gibi pozisyonlar çöp edilmezse sanki benim tahminim tutacak gibi.
Ay. İnşallah ya. Çok isteriz.
Bence.
İkinci yarı.
İkinci yarı. İnlesin tüm ülke zaferinle şanlı Galatasaray.
Galatasaray.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Osimhen son Eren'e doğru.
Yeah baby.
Eren.
Penaltı.
Penaltı.
Ver.
Eren kale vuruşu.
Ver.
Ya nasıl kale vuruşu hoca? Penaltı bu ya.
O kadar veriyorsan bunu da verirsin.
Come to var.
Eren Elmalı hücuma destek vermişti bu pozisyonda.
Var mı bekliyoruz?
Dinliyor, dinliyor, dinliyor.
Verecek mi ya?
Kontrol var, onu da söyleyeyim.
Yok bence.
Pozisyon
Penaltı
Yok bir şey ama.
Topa girmiş.
değil ki. Ayrıca olsa bile penaltı değil ki.
Ama olsa güzel olur oradan.
Eren de şu anda yerde.
Olsa iyi olur.
Aa!
Oh.
Aa!
Şimdi hareketlenme çabasında. Orada
Hoca faul bu.
Ver.
Ver.
Bu faul hoca. Sen ne dengesiz bir hakemsin ya.
Ruggeri oldu.
Yunus neler yaptı?
Çok güzel. Vur.
Leroy Sané çizgide.
Penaltı!
Penaltı. Ver lan.
Gidemedi Leroy Sané.
Değil ya, vermez bunu.
Değil, değil, değil.
Top aldı.
Uzaktan ne kadar
Hakem çok...
Trabzonspor'un mücadelesi.
penaltı gibi duruyor ya.
Aa!
Aa.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederiz.
Yunus Akgün.
An itibariyle 530 aboneyiz.
Ama kanalımızı izleyenlerin yaklaşık %80 civarı kanala abone olmuyor. Abone olursanız bir de like atsanız çok mutlu oluruz.
Yunus karşılama çabasında rakibini. Llorente.
Teşekkür ederiz.
Bir takım da çok kontrollü oynuyor.
Evet. Ay vurursa çok kötü olur.
No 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 şut no gol no şut no gol no gol no gol no gol.
Savunmamız
No gol.
Aa!
Artık yiyeceğiz, artık yiyeceğiz.
Çıkın çık çık çık.
Aa!
Abdülkerim.
Abdülkerim'le.
Sara kafa gol. Sara kafa gol. Sara kafa gol.
Sara kafa gol.
Sara kafa gol.
Sara kafa gol.
Doğru
Sara kafa gol.
Sara kafa gol. İşte pres budur ya. Aferin ya.
Çok güzel geldi.
Top bizde kazandı. Girdi araya, kazandı topu Şalay.
Çık oğlum.
Top yine bizde. Şalay ceza alanına. Osimhen'e.
Allah'ım Allah'ım ya.
Aa!
Gabriel Sara.
Penaltı.
Hoca gözünün önünde faul yapılıyor ya.
Kale vuruşu. Gabriel Sara.
Aa! Koş ya! Ya koş ya!
İsmail Jakobs. Lemina'nı. Gole çok yaklaştık.
Allah'ım dedim girdi.
Jakobs İlkay.
Nasıl izlersin topu ya?
Jakobs bekledi bir an için Abdülkerim.
Resmen izledi.
Abdülkerim içeriye doğru Gabriel Sara. Sara.
Pozisyonumuzu kaçırdık ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Yani şu şans eline kaç kere gelecek?
Osimhen fiziksel gücünü kullandı.
Neden izliyorsun?
Bu neydi ya?
Araya girdi. Çok iyi çevirdi. Gabriel faulü verdi.
Son ataklar olacak, maç bitecek. Kaçırdığımız pozisyona bak.
Bitti ya, bitti. İlk yarıda da
Bizim takımda kimse kahraman olmak istemiyor.
nasıl bir şey ya? Nasıl girmez ya? Allah'ım ya.
Raul Eren ve son düdük geldi.
Ne bravosu ya. Ya böyle biter mi bu maç ya?
Çok kritik bir puan alışlar var ama gerçekten çok çok kritik bir beraberlik
Benim gözümde elimizle 3 puanı bıraktığımız maç oldu. Tamam
Evet ya.
bu.
puan almamız güzel ama canım sıkıldı. Neden? 2 net pozisyonumuz var.
Artık gözümüzü Manchester City deplasmanına çevireceğiz.
Birisi Barış Alper'in artık asla ders almadığı pozisyonlardan birisi. Diğerinde de nasıl koşmuyorsun abi?
Nasıl tamamlayamazsın o pozisyonu?
İlk doğru rotayı kıracağız.
İşin zaten bu senin ya.
Yani ama şey, çekindiğim gibi de bir şey olmadı.
Atletico Madrid. Ha.
Yani gayet güzel bir maç
Gerçekten sıkı bir maç oldu.
Ben beğendim.
izledik. Bak ben keyifli maç izledim açıkçası.
Beklediğimiz gibi sıkı bir maç oldu. Onlar da zaman zaman baskı
3.5'da atmadık yani.
4 diyen vardı, 5 diyen vardı.
yaptırdı ama biz de pozisyonlar bulduk.
Gerçekten.
Benim için 2-1'di.
Gabriel Sara'nın artı 4'te yakaladığı şans uzun süre aklımıza gelecek bugün için
Ama yani ulan keşke tutsaydı senin 2-1. Neyse.
İnşallah City maçında da böyle oynar.
ama gerçekten fiziksel dayanıklılığı yüksek tam bir
City maçında bu pozisyonları arayacak kadar kötü oynamayız.
Ama Uğurcan Çakır'a gerçekten
Simeone öğretisi.
Evet,
helal olsun.
Evet.
Uğurcan.
Vallahi helal olsun.
Uğurcan ayrı helal olsun.
Dayanıklılığı çok yüksek.
500 abone olma sınırımızı geçtik. Bizim için önemliydi.
Aynen.
Şimdiki hedefimiz 1000 abone.
Çok önemli.
Bize bu yolda destek olsanız çok seviniriz. Abone olanlara da şimdiden teşekkür ederiz. O zaman sonraki maçta inşallah.
Sonraki maçta inşallah görüşmek üzere.